Çukurova'nın gülen yüzü, Çukurova Belediye Başkanımız Sayın Soner Çetin salonumuza teşrif etmişlerdir. Sayın Başkanımıza güçlü alkışlarla hoş geldin diyoruz. Evet, değerli misafirlerimiz, Doğu Akdeniz Belediyeler Birliği Başkanı ve Çukurova Belediye Başkanımız Sayın Soner Çetin, Halk Günü toplantısında siz değerli vatandaşlarımızdan gelecek olan talep ve önerileri değerlendirecek ve Sayın Başkanımıza mikrofonu saygıyla takdim ediyorum.
Değerli hemşerilerim, Azerbaycan'ın bir milli halk kahramanı var. İbad Hüseyin. İbad Hüseynov deniyor orada da. Biz İbad Hüseyin diyoruz. O da İbad Hüseyin denmesini tercih ediyor. İbad kardeşim iki defa Devlet Üstün Hizmet Madalyası'yla onurlandırılmış bir halk kahramanı, savaş kahramanı. En son Sayın Cumhurbaşkanı Aliyev tarafından yine madalyayla ödüllendirilen bir değerli bir askerimiz, halk kahramanımız. Onun adına Türkiye'nin değişik yerlerinde bazı parklar, tesisler yapılmıştı. Biz de dedik ki İbad Hüseyin bunu hak ediyor. Adana'da da tabii ki bizim belediye binamızda biliyorsunuz hem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hem de Azerbaycan'ın Türk bayrağıyla birlikte bayrağı asılıdır. Meclis salonumuzda da aynı şekilde iki devlet tek millet anlayışı. Azerbaycan bizim kardeşimiz, öz kardeşimiz ve oranın da milli halk kahramanı bizim de başımızın tacı, bizim de halk kahramanımız. Değerli dostlarım, 18 Ekim'de yani önümüzdeki günlerde, yakın zamanda 18 Ekim tarihi Azerbaycan'ın bağımsızlık yıl dönümü. Önemli, anlamlı bir tarih. Aynı zamanda da İbad Hüseyin kardeşimin de doğum günü. Öyle olunca ikisi çakışınca biz de o güne yetiştirmek için olağanüstü bir gayret sarf etti. Yapan arkadaşlar da hepsinin ellerine sağlık. Ve 18 Ekim Azerbaycan'ın bağımsızlık gününde, İbad Hüseyin'in doğum gününde inşallah İbad Hüseyin Parkı'nı yine hep beraber gerçekleştireceğiz. Tabii önemli şahsiyetlerin de katılmasını bekliyoruz. Azerbaycan'dan bir heyet geleceğini, İbad Hüseyin'in bizzat kendisinin de bulunacağını ifade edeyim. Olmadığı için sorun dile getirilmeyen halk günlerinde buluşmak üzere diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla kucaklıyorum. Sağ olun, var olun.
Efendim, Halk Günü toplantımız sona ermiştir. Çukurova'nın gülen yüzü Çukurova Belediye Başkanımız Sayın Soner Çetin'e çok teşekkür ediyoruz.